IPL'i ne kadardır kullanıyorsunuz?
Şöyle bir ya da 1,5 sene önce IPL lazer aldım.
Ne kadar aldınız?
Ya yaklaşık 10 bin lira civarı.
Şimdi 25. Evet.
Yaklaşmıştır herhalde. Artık hiç bakmıyorum. Bu arada evde çürüdü. O kadar verimsiz bir cihaz ki. Küçük bölgeleri de ince tüyleri de çok fazla arttırdı.
Yani ben insanlara inanamıyorum. Mesela bizim kullandığımız lazer cihazları 2000 wattlık bayağı şey cihazlar hani.
Hı hı.
Nasıl diyeyim size? Güçlü cihazlar. Siz insanlar bunlara inanmıyor. Gidip onları alıp bitireceğine inanıyorlar.
Ya aslında bence herkes benim gibi gitmeye vakit bulamadığı için aldığını düşünüyorum ben ama
Yok, sizin gibi yani ben gidemediğim için aldım diyen değil. Bunları bitirdiğini yazıyor internette. O yüzden aldım diyeni çok gördüm. Peki işe yaradı mı diyorum.
hı
İşte bir ay sonra hepsi yine çıkıyor. O zaman niye yapıyoruz ki?
hı.
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Yani bir ay sonra hepsi aynı şekilde geri çıkacaksa o para vermenin bir anlamı da yok.
Daha kötüsü aynı şekilde çıksa gam <laughs> yemeyeceğim. İnce tüyleri biraz kalınlaştırıyor aslında.
Çünkü onunla galiba jilet yapıp almanız gerekiyor.
Hı hı.
Sıfır olması gerekiyor.
Evet.
Sürekli jiletliyorsunuz. Cihaz da bir işe yaramadığı için attığınız atış da bir işe yaramıyor.
Hı hı.
Siz jiletlemiş oluyorsunuz.
Evet.
Ve kılı kalınlaştırmış oluyor.
Çok güzel gerçekten PR'ını yaptılar. İnsanlara o kadar güzel inandırdılar ki biteceğine.
İlk reklamlarda %100 bitiş garantili diyordu. Sonra reklamlar %99'a, sonra %98'e düştü.
<laughs>
Biz başlıyoruz.
Hı hı.
Şöyle alayım ilk önce.